Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte onvo TV'de YouTube açılmıyor sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı hemen sizlere gerçekleştirelim. Sizlere aktarımı burada gerçekleştirelim. Akıllı TV'nizin veya yayın cihazınızın kurulu ve YouTube uygulamasının açık olduğuna emin olun. Eğer YouTube uygulaması açılmıyorsa onvo TV'nizi kapatıp yeniden açın. Ya da resetleme işlemi uygulayın, yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Telefon veya tabletinizde YouTube uygulamasını açın. Her iki cihazda da aynı Google hesabında oturum açtığınızda emin olun. Telefonunuzda veya tabletinizde TV'nizdeki YouTube'a bağlanmanızı isteyen bir pop-up açılacaktır. TV kodu da olabilir. Bu şekilde telefon veya tabletinizde onvo TV'deki YouTube'a bağlayabilirsiniz. Eğer burada YouTube açılmıyorsa YouTube'un güncellemelerini de kontrol edin. YouTube'a bağlanmak istediğiniz, şöyle söyleyelim. YouTube tabi belli bir platformda olması gerekiyor. O tarayıcı YouTube'u desteklemiyor olabilir ya da o platformda siz bu uydu alıcısı kullanıyorsunuz. Onda YouTube vardır fakat YouTube'un çok eski bir sürümü vardır ya da YouTube o uydu cihazında çalışmıyordur. Bunları kontrol edin. Detaylı destek için onvo TV'den yardım alabilirsiniz. Onvo TV müşteri hizmetlerinden ya da kullanmış olduğunuz uydu alıcısının müşteri hizmetlerinden teknik destek alabilir. Onvo TV'de YouTube açılmıyorsa direkt olarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte onvo TV'de YouTube açılmıyor ne yapabilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Yani günde iki kere de bir açayım.